Uçağın indi, herkes bavulunu aldı ama seninki yok mu? Panik yapma. Bagajın kaybolduğunda yapman gerekenleri anlatıyorum. 1. Hemen kayıp bagaj ofisine git. Havalimanında Lost and Found ya da kayıp bagaj ofisini bul ve hemen rapor tuttur. Bagaj takip numaranı onlara göster çünkü bu sayede bavulunun nerede olduğunu öğrenebilirler. 2. Havayoluna yazılı bildirim yap. Bagajın kaybolduğunda havayolu şirketine yazılı bildirim yapman şart. Çünkü bazı havayolları bavulunu belirli bir süre içinde bulamazsa sana tazminat ödemek zorunda. 3. Hakkını bil. Eğer bagajın 24 saat içinde bulunmazsa kıyafet ve temel ihtiyaçların için para iadesi talep edebilirsin. Ayrıca 21 gün boyunca bulunmazsa kaybolmuş sayılır ve tazminat hakkı doğar. 4. Bagajına kendi etiketini koy. Yanına ulaşılması için bagajına isim, telefon numarası ve e-posta adresin yazılı bir etiket koy. Kaybolduğunda bu, bulunmasını çok daha kolay hale getirecek. 5. El bagajını akıllı doldur. Önemli eşyalarını her zaman el bagajına koy. Çünkü kaybolan valizinin içinden pasaport, ilaç ya da değerli eşyalarını alman mümkün olmayabilir. Senin başına böyle bir olay geldi mi? Yorumlara yaz, herkesin işine yarayabilir.